El-Kulûb-u Târiya'yı okurken Allah'ım ins-ü cin alemlerinde ulvi sufli mahlukatının kalplerini bana musahhar kıl gibi duaları da okuyoruz. Mahlukatın kalplerinin teshirini isterken mülahazalarımız nasıl olmalıdır? Bu duayı nasıl anlamalıyız?
İnsan şahsi hesabına öyle bir teveccüh arkasında olması, mesela Allah'ım adanın kalbini yumuşat, telyin buyur ve onları bana musahhar kıl dediğimi yapsınlar. Cinleri bana musahhar kıl, ifritleri bana musahhar kıl. Şimdi bunlar insan şahsı adına, elini güçlendirme adına oluyorsa, tasarruf alemini, ins cin alemini isab edebilecek şekilde genişletme adına oluyorsa bunlar, yine insanın kendi adına yaptığı şeyler olur. Kıymeti harbiyeleri de insanın darlığı içinde olur. Ve marz-ı ilahiye muvafık bir şey olmaz bunlarla. Fakat bir de bir insanın misyonu vardır, bir hizmeti vardır. Yani o gönlünü ortaya koymuştur. Bütün insanlığı kucaklamaktadır. Bir irşad eridir diyelim, bir Şahi Geylani gibi, bir Hasan Şazeli gibi, bir Ahmet Bedevi gibi, bir Ahmet Rıfai gibi, bir Muhammed Bahaüddin Nakşibendi, bir İmam Rabbani gibi. Bunlar da o türlü sözleri söylerler. Bir Hazreti Sahip Kıran gibi, onlar da o sözleri söylerler. O diyor hatta çok defa nurlara kalpleri müsahhar eyle diyor yani. Bunlar kendilerine bile deseler, misyonları açısından o misyon hesabına insü cinnin kalplerinin musahhariyetini istiyorlar demektir. Bunun manası şu demektir yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey dese, semeratı nübüvvetimi bu insanlara kabul ettir ya Rabbi. Onları da benimle beraber kıl. Onlarla beni teyit et. Onlar da benim yanımda olsunlar. Onlar da benim hissiyatıma tercüman olsunlar. Vahye tercüman olsunlar. Bu hakaike tercüman olsunlar demek olur. Dolayısıyla o misyon hesabına olur. Hatta diyebilirim ki ufku öyle olan insanlar, konumu öyle olan insanlar orada belki böyle bir dua etmediklerinde dua adına bir eksiklikte bulunmuş olurlar. Yani niye sen insü cinni, uzakta duran insanların kalplerini kendi vazifene, misyonuna, hedeflediğin şeye, mefkurene, gaye hayaline Allah'a musahhar kılmasını istemiyorsun? Öyle bir mefkurem olsa, desem ki Allah bütün dünyadaki insanlara İslam'ı duyursun. Belki bazen diyoruz da yani Allahümme ali kelimetallah ve kelimetel İslam ve kelimetel ihsan fi külli enhâil alem ila ibadike küllim ecmain ve şerh sudûrehum lil iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an diyorsun. Allah'ım yani herkesin kalbini aç İslamiyet'e, imana, Kur'an'a, ihsana uyar insanları. Bütün kullarına duyur onlara. Hatta bazen istek ve talebin enginliğinden mesela kıtmirler bile utanabilirler.
Yani Cenab-ı Hak diyorum ki acaba bana der mi, küstah sen kim oluyorsun ki böyle? Benim muradım meşiyetim olmayan şeylerde sen ille de herkes benim daire-i rahmetimden, hidayetimden istifade etsin talebinde bulunuyorsun. Ama ben rahmetinin enginliğine güvenerek diyorum onu. Şimdi öyle bir misyonum olsa bütün insanlar için isterim ve derim ki mesela Nur'un o mevzuda fonksiyonuna, misyonuna güveniyorsam ben, onu tanıyan insanların Allah'ı tanıyacaklarına inanıyorsam, onu tanıyanların Efendimiz'i tanıyacaklarına inanıyorsam sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı tanıyacaklarına inanıyorsam çok rahatlıkla derim yani. Allah'ım bu harekete kalpleri musahhar kıl. Allah'ım telyin buyur. Allah'ım kalplerine duyur bunu derim. Burada insanın nefsi adına bir isteği yoktur. İstekleri kendi adına değildir. Allah'tan ötürüdür. Ne Allah'tan ötürü olursa olsun o makbuldür. Neyi Allah'tan koparırsanız o da makbuliyetini kaybeder. Muhabbet bile olsa Allah'tan ötürü. Kur'an-ı Kerim levmettiği zaman yuhibbûnehum kehubbillah diyor. Allah gibi severler diyor. Levmediyor orada. Allah gibi severler. Allah için sevme başkadır, Allah gibi sevme başkadır yani. Sevdiğin her şey Allah için. Hatta Müslüman olmayan insanları bile Allah'ım bunlar da senin sanatların bunlar. Büyük sanatkarın sanatları bunlar. Senin mührün var bunlar üzerinde. Şu maddi mührünün yanında gönlüm öyle arzu ediyor ki muhabbetimi ortaya koyuyorum ben. Aynı zamanda bunlara birer manevi mühür vur. Zat-ı üluhiyetini de duyur. Ben senin zat-ı üluhiyetini bunların simalarında okuyorum. Oturuş ve kalkışlarında okuyorum. Bu simalar her birisi birer abide gibi bir şey. Hep seni gösteriyor. Adeta bunlar da birer sureti Rahman, mekni gibi geliyor. Aclarıyla, fakirlarıyla, halleriyle, keyfiyetleriyle, hendeseleriyle. Adeta miratı ruhlarına bunların sen aksetmiş gibisin. Ne olur zat-ı üluhiyetini bunlara aksettir falan demek gibi bir şey. Şimdi bunlara kadar sevgini geniş tutabilirsin. Fakat bakın burada Allah için vardır yani. Allah için sevme. Tehabba fillah diyor. Allah için birbirlerini severler. Makbul olan o. Zillullah'a götüren yol da o. Onun için muhakkikin-i müfessirin Allah gibi sevmek, Allah için sevmek birbirinden farklı şeylerdir bunlar. Ehli dalalet, ehli dünya sevdiklerini Allah gibi severler. Birine aşık olurlar, Allah gibi severler. Takdir ettikleri bir zatı Allah gibi severler. Ama bu sevmeler hepsi boşa gider. Allah'la irtibatı olmayan her şey boştur. Onların kimisinden putlar doğar, totemler doğar, mitler doğar, ikonlar doğar. Bazılarından da mecazi aşklar doğar. Ve bunların hepsi faydasızdır. Bunlar hepsi dökülmeye mahkum şeylerdir.
Esas dökülmeyecek şeyler Allah'tan ötürü Allah için olandır. Hazreti Üstad birinci sözde Allah için işleyiniz, Allah için başlayınız, Allah için görüşünüz, Allah için konuşunuz, çoğaltabilirsiniz. Allah için seviniz, Allah için alaka duyunuz, Allah için sarmaş dolaş olunuz, Allah için konuşunuz, Allah için bir araya geliniz. Ve sözlerinin sonunda lillah li veçillah li ecillah rızası dairesinde hareket ediniz. O zaman ömrünüzün saniyeleri seneler hükmüne geçer. Saniyeyi sene yapmak istiyorsan her meseleyi Allah'a bağlaman lazım. O zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin enginliğinde bir vüs'ate ulaşıyor. Bu açıdan Allah'tan kopardığınız her şey kopuktur. Allah'la irtibatlandırdığınız zaman o değerler üstü değere ulaşır. Hem niye yapmayacaksınız yine? Afitabı hüsnü huban akibet eyler uful. Ben muhibbi la yezalim la uhibbu lafilin diyor şair. Çok zor söylenir bir sözdür. Afitabı hüsnü huban akibet eyler uful. Ne kadar güzel olursa olsun bütün güzeller, güzeller güzeller her şey tıpkı güneşler gibi, aylar gibi bir gün gider batar. Ve bunlar esas kalp alakasına değmiyor. Ben muhibbi la yezalim, ben la yezal olan, batmayan, gitmeyen, grup etmeyen, grup bilmeyen, her zaman kalbimin ufuklarında benim farklı bir televvünle bana ayrı bir tülü yaşatan birinin muhibbiyim. La uhibbu lafilin, batıp gidenleri sevmem, onlara dilbest olmam diyor. Öyle birine bağlanmalı, öyle birini sevmeli, her şeyi öyle biriyle irtibatlandırmalı ki bir kıymet ifade etsin. Onun için ağlasan, onun için ölsen, onun için yansan, tutuşsan zayi olmaz. Hatta uğurda döktüğün gözyaşları senin cehennem ateşini söndürür. Hadis-i şeriflerde var. Allah'la alaka, Allah korkusundan dolayı dökülen gözyaşları Cibril elinde kabarıp gelen cehennemden dağlar cesametindeki kıvılcımlar üzerine döküyor, söndürüyor. Sordum Cibril'e bu nedir diye. Dedi ki bana Allah'la alakalı, Allah korkusundan dökülen gözyaşlarıdır. Öyle olunca ağlama da hayırlı, inleme de hayırlı oluyor. Öbür türlü ahu efkan da faydasız, yanıp yakılma da faydasız, ağıtlar da faydasız. Sultanahmet cennet mekandan da bir şey akla geldiği için Efendimizin mübarek ayağının izini tacına sorguç yapıyor. Dola tacım gibi başımda gezdirsem diyor ya, onun gibi. Bir yerde de ona karşı hislerini yine bana göre zor söylenir sözlerle söylüyor.
İftirakınla efendim bende takat kalmadı. Ayrılığınla bittim ben diyor. Yekpare oldu bir dil, aşkta muhabbet kalmadı. Adeta kalbim seve seve neredeyse ülfetten buz parçasına döndü. Aşkta muhabbet kalmadı. Artık sevgi de hissedemez hale geldim. O kadar ağlattı ki ben biçareye hükmü kaza, giryeden hiç Hazreti Yakup'a nöbet kalmadı. Kaza beni o kadar ağlattı ki Yakup'un ağlamasının da lafı mı olur? Evet, şimdi o mevzuda hicran da değer ifade eder. Hasret de değer ifade eder. Gözyaşı dökmek de değer ifade eder. Onun dışında her şey boş ve bomboştur. Evet, dolu varken niye boşa bağlı? Her şeyi Allah'la irtibatlandırıp onu değerler üstü değerlere ulaştırma mümkünken niçin değerinin altında gitsin her şey? Bu hayat, o heyecan, o his, o sevme, aşık olma duygusu, bunlar değerler üstü değerlere bağlanması mümkünken niçin değersiz manat gibi şurada burada heder olup gitsin? Bazı meseleler vardır ki dinde bunlar hep iradi yapılır. Orada hep iradenin davasını ve iradi kararlılığı görürüz. Yani her şey insanın içinden gelerek, içinde doğarak ve bir arzuya, bir iştiyaka, bir isteğe inkılap ederek devam etmez. Aslında dinin isterse memur olduğumuz şeyler karşısındaki bir yanı, isterse menhi olan şeyler karşısında tavrımız diyebileceğimiz bir diğer yanı, İsterse Allah'la münasebetlerimiz, değerin hadiseleri karşısında yine bir tavrımız diyebileceğimiz bir yanı itibariyle hep iradenin davasını görürüz. Hep irade ile insan karşı kor. Ve biz dini bu yanlarıyla hep ele aldığımız hani sabır mabır diyebilirsiniz de aslında buralarda. Fakat bir azim, bir kararlılık, bir dişini sıkma var. Buyuruyor ki Efendimiz, yedi zümre vardır ki Cenab-ı Hakk'ın zillinde gölgelenirler deniyor. Özel, sürpriz bir gölge demektir bu. Bu bir ağaç gölgesi değildir. Cennetin gölgesi de değildir. Hususi yani bir zillullah'tır bu. Nasıldır bir zillullah? Yani o zillullah'ın altında bulunduğunuz zaman siz o zillullah'a sizi taşıyabilecek, oraya götürebilecek şeyleri yapmışsanız, nelerse onlar şayet, onu iliklerinize kadar bir zevk halinde hissedersiniz. Sadece bir serinleme meselesi değildir. Böyle yaz gününde sıcakta kavrulduğunuzda bir meltem estiğini duyun. Ve hemen başınıza bir bulutun geldiğini duyun. İşte sonra onu yüze katlayın. Mübalağa yapmıyorum. Ben zillullah'ta duyacağınız şey bunun kat kat üstündedir. Bin kat üstündedir. Orada çok ciddi bir neşve-i Rabbani duyarsınız. Bir zevki ruhani duyarsınız.
Cennet nimetlerine denk bir şey duyarsınız. Şimdi bir şey vaat ediyor orada. Fakat oraya giden yolda karşımıza bir şey çıkıyor. Diyor ki İmam-ı Adil diyor. İmam olursa bir insan, devlet başkanı olursa güç ve kaba kuvvetin temsilcisi demektir. Kaba kuvvetin temsilcisi olduğu bir yerde bir insanın adil olması çok zordur. Nasıl olsa ben dayatarak bu insanlara dediğimi yaptırtıyorum. Bir topluma da dediğimi yaptırtıyorum. Duruyorum, sükût duruyorum bir yerde. Fakat hoşuma gitmeyen bir şey olunca icabında benim de meşru saydığım sistemlerle gelmiş bir yerde bir idare oluşmuşsa şayet ben icabında geliyorum ya bir günün ortasında veya bir gecenin karanlığında tepelerine biniyorum bunların. Şimdi gücü kullanmada böyle rahat hareket eden bir insanın gücüne rağmen adil olması çok önemli bir şey. O gölgeye yürüme adına bu bir Burak gibi bir şey oluyor. Bakın burada bir şey var esasen yani. Siz orada iradenin hakkını veriyorsunuz. İradenin davasıyla kendinizi ispat ediyorsunuz yani. Bir manada yani varoluşçu felsefe mülazasıyla meseleye bakmayın ama fakat ben varım diyorsun burada. Ya nasıl olur böyle yani kaba kuvveti elde ettim diye ben, benim elimde şöyle mekanize birlikler var diye geleceğim geleceğim bu insanlara musallat olacağım, halk ifadesiyle tebelleş olacağım. İnsanlar sağ mı? İnsanlıkla telif edilir mi bu? Görüyorsunuz ki burada yine bir esas iradenin hakkını verme meselesi var. Mesela şabun neşe fi ibadetillah. Genç Allah ibadetinde neşet ediyor. Allah kulluğa kendini vermiş. Bir bedeni var onun. Cismani arzuları var. Havai nefsi var. Havai nefsi uyan insan pek çok günah edebilir. Günahlara girebilir. Fakat kendisini ibadete bağlamış. Zorluyor kendisini. İradesinin hakkını veriyor. Diyor ki Allah'ım ben hayvan değilim ki. Bana bir irade vermişim. İstediğimi yapıyorum yani. İstediğim zaman yiyorum, istediğim zaman yemiyorum, istediğim zaman gözümü açıyorum, istediğim zaman kapıyorum bunları. Bu iradenin hakkını vermem lazım benim. Öyleyse ben bunu şehvani isteklerime karşı, cismani isteklerime karşı hayvaniyetten çıkıyorum, cismaniyeti bırakıyorum, bedeni terk ediyorum. Kalp ve ruhun dereceyi hayatında seyahate karar veriyorum. Neşe fi ibadetillah diyor. Bakın bir iradenin hakkını verme var burada yani. Zillullah.